Oğlum bu oyun havası değil. Halay çek. Halay çek halay. Halay çek. Aferin. Bir halay çek bakayım hadi. Bir halay çek. Aferin. Aferin. Hayır öyle değil. Halay çek bakayım. Hadi.
Sadece susarak üzlüyorum seni. Hiç tanımadan ne
Kim çalıyor? Kim bu? Ali de bakayım. Ali. Kim bu? Ali. Aferin.
garip ne
Kim bu oğlum? Oğlum kim bu? Ali. Ali de bakayım. Ali. Ali. Mahir. Ali. Hani Ali? Açayım mı Ali'yi sana?
garip. Sen uzak, çok uzakta.
Aferin. Halay çek halay. Aferin. Halay çek bakayım. Bir halay çek. Açayım mı müziği? Aferin. Çek hadi. Hoppa.
Bir deniz gibisin resimlerde.
Hoppa. Aferin oğluşuma.
Bir deniz gibisin resim.
Tarzımızı değiştirelim mi? Bunu açayım mı sana? Suavi. Olmadı mı? Aferin. Hızlan. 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 Aferin. Aferin. Hızlan hadi. Hızlan hızlan. Olmadı mı? Gel bak ne açıyorum. Bak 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 bak.